Oyun başlamış. Bu demek oluyor ki bu el biraz sert.
Sova yetmiş yedi.
İkisi middeydi. Artık biri. O da kesin burada bir yerdedir.
Dert etme reis, benim sana yeter.
Oh shit. Yerden silah aldım. Yerden silah aldığım için öldüm. Fuck, aç gözlülük ya. Neyse haydi başlayalım. Merhabalar efendim, ben Abdullah Çağın. Bugün e, Demir'den Elmas'a serimizde e, Ranked'da Phoenix oynayacağız. Bakalım nasıl olacak. Hepinize iyi seyirler. E, şimdi ikinci round olduğu için buna ne alacağım biliyor musunuz? Buna bir Spectre alacağım.
Aga para harcamayın lan bu round'dan.
Ne diyor oğlum bu? Eli kazanmışız. Tabii ki de harcayacağız. Şimdi gelelim oyuna. Phantom'la başladım. Bu oyunda ee, Phoenix oynayacağız. Bunu zaten söylemiştim. Biliyorsunuz Demir'den Elmas'a diye bir seriye başladık. En son Demir üçte kalmıştık. İnşallah bunu kazanırsam bronza atar. Dur bakayım. Evet. Orada bir tane daha var. Nerede lan bu? Hala base'de. Base'de takılıyor Avel. A'ya gidelim o zaman. Tamam, güzel. Zoom falan gerek. Lan böyle bir K S yok. Oğlum benimle dolaşma. Al bombayı kur. Al, çok isteklisin. Ulti açtığını biliyordum bu arkadaş. Huhuhuhu. Zeki kurda bak sen. Tamam. Bir tane daha. Let's go. Sana bir şey söyleyeyim mi? Dünyadaki en free'ci arkadaş bu bak. Bak. Sabahtan beri herkes bana odaklanıyor. Ben saldırıyorum. Bu lavuk yanımda iki kill aldı lan zaten beleşten. <laughs> Rahatlığa bak. Şimdi gelelim oyuna. Ee, oyun başlamışken hemen rünlerimizi ekranda göstertelim. Bundan önce dün Raze videosu atmıştım. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Ee, bugün de Phoenix oynayayım dedim. Yorumlara biraz baktım. Özellikle bu ilk Valorant videolarımda sürekli farklı şampiyonlar oynamaya çalışıyorum. Bunun sebebi de hani böyle farklılık olsun falan. Yoksa bana kalsa her el Reyna oynarım. Valla. Onu kestik. Reyna main'im zaten. Şunu da kestik. Devam abi. Sert oynayacaksın. Bu oyun sert oyundur. Hediyede, hediyede ölmedi işte. Phantom Problems yani. Ace gelir mi? Ace, where is my fucking beşte beş? Amide. Yes. Dakika bir gol bir, bu ne böyle? Dakika bir gol bir. Lan çocuk rush'ı. <laughs> Çete yazdığı şeye bak. Çocuğun çete yazdığı şeye bak.
Rasher mısın lan sen? Neyse. Şöyle devam edelim. Şimdi bu oyunda size e, bu şampiyonun skill'lerini azıcık göstereyim. İlk skill'i duvar açma. Ateşten bir duvar açıyorsunuz. E, rakibi yakıyorsunuz. Rakibin görememesini sağlıyorsunuz. Mesela şöyle açıyorsun duvarı, anladın mı? Hem de senin canın doluyor. Eğer canın azsa ateşin yanına geçip canını dolduruyorsun. Oha, herkes kör oldu lan. Dur dur, yalan şat yemek istemiyorum oradan. Biraz uzak duracağım o yüzden. Zeki kurda bak. Bir de böyle geliyor ya böyle. Yavaş yavaş çömele. Nereye geliyorsun oğlum? Bir dakika, arkalayabilirler mi? Sanmıyorum bizim base'den geleceğini. Gelse gelse şuradan ya da şuradan. Head. Kafasını yedi. Şapalığa koydum kafasına. Şöyle biraz canımızı dolduralım. Bak F'si mesela bu işe yarıyor. Ee, zaten ilk skill'ini duvarı gösterdim. Ondan sonraki skill'i flash. Bunu iki defa kullanabiliyorsunuz. Mouse'un soluna basarsan sol tarafa doğru flash atıyor. Sağa basarsan sağa doğru flash atıyor. Üçüncü skill'i de ateş topu. Bildiğiniz gerçekten ateş topu. Bunu yere atıp içine girip üzerinde durup canınızı doldurabiliyorsunuz. Ya da rakibi yakabiliyorsunuz. Ultisi de ölümsüz oluyor. Mesela köşede şöyle ultiye basıyorsun. Sen burada kalıyorsun. Senden bir kopya çıkarıyor. Onunla savaşıyorsun. Falan. Ya boşver, kafanız çok karışmasın. Ben size öğreteceğim. Rahat olun siz. Ne oluyor lan? Ama e, bence Valorant'a yeni başlıyorsanız kesinlikle bu şampiyonu oynayın. Çünkü aralarında en basit matematiğe sahip olan şampiyon bu. Odun gibi çar yani, anladın mı? E, ateş topu atayım, flash atayım, bu yani. Diğerleri daha karmaşık. Bu arada videolar hoşunuza gidiyorsa like atabilirsiniz. Bu seride inşallah en yakın sürede elmasa çıkacağız. Şimdi gelelim oyuna. Bak flash at mesela. Tamam. Şimdi ben de flash attım. Evet. Evet. Al bombayı kur. Soldan da çıkabilir bu. Midi bizimki bakıyorsa biz burayı keselim. bir, iki, üç, dört. Nasıl ya? Genelde bu taktik işe yarar da. Easy. Bu kadar. Bu kadar tertemiz ya. Tertemiz bir çar. Bu arada bu da LoL'deki A D carry gibi düşünebilirsiniz. A D carry çarı bu. Yani e, skill'lerinin hepsi hasar veriyor. Sadece flash hariç. Az önce üç dört tane meyveli yoğurt yedim. Şu an çok sinirliyim çünkü meyveli yoğurdum bitti. Ve sinirimi karşı takımdan çıkaracağım. Şimdi bizimkiler burada takılsın, ben e, arkalayanları arkalamaya çalışacağım. Kesin şurada vardır. <laughs> Bak şimdi bak. Hep karşısı mı pusacak? İzle. H D izle. <laughs> Arda hazır mısın? Birisi öldü. Ha, kötü kötü yaptım. Bak şöyle bir ateş topu atıyorsun. Sonra burayı kesiyorsun. Olmadı mı? Şunu da head atıyorsun. Sonra... <laughs> Nasıl kaçıyor? Sana bir şey söyleyeyim mi? Orada zoom tutmuş beni bekliyor. Ben eminim. Diğer...
Evet. Solda olma ihtimali de yüksek bunun. Tamam o zaman burada. Garan ya burada ya burada. Burada burada. Kesin burada saklanıyor bu. Nerede oğlum? Yes. Aa, bu elde penta atıyordum lan. Dördüncü kilim. Ah, çalınmış. Pentam çalınmış. Ne oluyor lan? Ay ayda. Afişe olduk beyler ya. Afişe olduk beyler, kaçın. <laughs> Git tiplere bak. Oğlum salın lan beni. Yakalandı. Oğlum vay be. Valorant'ta bile tanınacağımı hiç düşünmüyordum. Gerçekten şaşırttı. Yani hani LoL'de tanınmam okey de demek ki Valorant kanalında oturmuş yani. Bu desteğiniz için teşekkür ediyorum. Hadi Allah kahretsin, kaç. Tamam. Tamam. Kaçacak o. Kaç, yanıyorsun lan, kaç. Hakikaten yanmıyormuş. Ah, ah, ah. Can, dur. Şimdi bak mesela duvarı şöyle açıyorsun. Bak canım iyileşmeye başladı. Şöyle bir hemen canımızı fullleyelim. Hemencecik canımızı fullleyelim. Hadi birazcık daha, azıcık daha. altmış altı. Oh shit. Öldüm ya. Uzun süredir ölmüyordum. Gri ekran ne kadar kötüymüş. Oyun yedi sıfır ha. on üç sıfır kazanmamıza çok az kaldı beyler. Bu oyunda full Phantom oynadım ya. Her el ace falan atıyorum. Ee, bu arada arkadaşlar yorumları okudum. Raze videosunun yorumlarını okudum. Ee, desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu ilginiz için çok teşekkür ediyorum. Yani bu yeni kanalda açıkçası bu kadar e, ilgi olacağını düşünmüyordum. Bu Valorant kanalında. Ama teşekkür ediyorum. Sağ olun. Beni mutlu ediyorsunuz. Ve ben de bu, bu azimle e, elmas olacağım. Hazırsak, hazırsak elmas olmaya başlayabiliriz. Hazır mıyız Arif? Aa, karşı takımın hepsi A'da stacklenmiş. Görmeden adam kesiyorum bu sıralar. Head. Uf, eğimime bayılıyorum biliyor musun? Tamam. Ohohoho. sekiz mermiyle iki kişi alınır. Ama karşıda bir kişi kalmış. Yes! Lan yine ace'im gitti. Lan dört kill. Bak farkındaysanız her el dörder dörder kill alıyorum. Daha sekiz el geçmiş, yirmi iki killim var. E tabi demirdeyiz, normal. Ben zaten oynamayı biliyorum. O yüzden hiç havalanmayacağım bu konuda. Ama yapmak zorundayız. Çünkü demirden elmasa diye başladık. Amacımız demirden elmasa çıkmak zaten. Yani elmastan elmasa gelmek olsaydı zaten olmazdı. E, bizim takımdakiler şey yazdı şu an chat'e. Rasher'a çok benziyor skinleri falan yazdılar. Ben balta <laughs> kullanıyorum ya. Ohohoho! Bugün modumdayım ha. Aa, bak hemen havaya girdim. Hemen girmemeliydim. Bu havaya girmemeliydim hemen. Hemen şımardım. Bak şimdi. Beyler sağ.
Konuştun mu? Az önce.
<laughs> Evet.
Abi
Abi sen hesap falan mı kasıyorsun?
Yo, bu benim real hesabım.
nasıl lan?
Ben e, demirden e, elmasa diye seri yapıyorum. O yüzden demirden başlamam <laughs> gerekiyor seri olabilmesi için. Tamam, yeter bu kadar. Dün izledim falan yazdı. Vay be oğlum, videolarımız izleniyor be. Gurur duyuyorum he. Valorant kanalımızda harbiden gurur duyuyorum. Yani daha kanalı yeni açtı. Allah bu ne lan? Yani vallahi gurur duyuyorum lan. Bak şimdi ultiyi bir kullanayım, yoksa diyorsunuz ki abi mezara mı götüreceksin? Kullanalım bari. Oh! Hile açık kaldı beyler, kusura bakmayın. <laughs> Yani harbiden oh. Ve yine dört kill. Şu an her el dörder beşer kill alıyorum. Her el. Bayağı modumdayım. yirmi yediye üç ne oğlum? Raze videosu biraz uzun olmuştu ya. Dedim ki Phoenix videosu da biraz kısa olsun. O yüzden çabuk bitirmeye çalışıyorum falan. Şimdi iyice havalara girdim. Açıkçası bak bu ilgiyi gördüğüm zaman daha da hevesleniyorum ben, anladın mı? Bu Valorant kanalında. Mesela e, aklımda güzel içerikler var, haberiniz olsun. Mesela bu Ranked videoları dışında e, mesela sadece Phantom oynayarak oyun kazanmak. Mesela ya da sadece Vandal, sadece Spectre, anladın mı? Bir silah alarak böyle bir challenge yapmak istiyorum. E, sizin de böyle fikirleriniz varsa ne diyorsunuz? Yapalım mı böyle bir şey? Garip şeyler yapabiliriz yani. Varsa öyle fikirleriniz yoruma yazabilirsiniz. Tamam, bu kadar şımarmaktan ve bu kadar reklamdan sonra devam edebiliriz sevgili seyirciler. Bu elde full Phantom oynadık. Kusura bakmayınız. Şimdi. Evet. Ya şuradadır. Ya burada. Ya da burada. Burada. Burada mısın? A F K diyorlar. Bu adam A F K kalmaz. Aa, harbiden A F K'ymış. on bire sıfır, yirmi sekiz kill ya. yirmi sekiz kill. yirmi sekiz kill. Yani oyunu gerçekten on üçe sıfır bitireceğiz galiba. Şu an e, bayağı modumdayım. Ha bu arada bu e, ranked şeyinde Phoenix'ten sonra hangi şampiyon oynayayım yoruma yazın. Bu şampiyondan sonra ne oynamamı istiyorsanız. Zaten çok az çar kaldı oğlum. Hepsini oynadık lan. Diğerlerini hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Ama sizin için deneyeceğim. Tamam. Şimdi.
Birisi rushlıyor. Birisi ark bir dakika dur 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 dur. Arkadan rushlıyor. Arkadan rushlıyor. Ama ama söyledim be balım be. Al bu eli, al bu eli. Haydi aslanım benim, al bu eli. Helal be. Aldık abi on ikiye sıfır. <laughs> Oğlum on üçe sıfır oyun kazanacağız lan. İlk defa böyle bir şey yaşıyorum bu arada. Ben sanırım hiç on üçe sıfır oyun kazanmadım ya. Moda videoya denk geldi. Tevafuğa bakar mısınız? Size bir şarkı söyleyeyim mi? Ah bir ataş ver cigaramı yakayım. Böyle bir parça vardır, bilir misiniz yavrum? Uzun al. Neyse boş verin, sonrası çok önemli değilmiş. Bu eğer alırsak son el olacak. Sert oynayayım mı bu el? Oh shit. Bıçaklamaya çalışıyor. İyi. Tamam. Let's go. otuz kill. otuz kill. on üç. Şu an on üçe sıfır oyun kazandık ve otuz kill. Mis gibi. Hadi şimdi de atma bakayım beni bronza, ne yapıyorum sana? At yavrum. At yavrum. Oha! iki lig birden attı. iki lig birden attı. Bronz iki oldum oğlum. Aa! En son demir üçtüm ve beni şu an bronz ikiye attı. Bir winde iki e, lig atlattı. Harika. Videoyu bitirelim. Ee, inşallah videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atabilirsiniz ve kanalıma abone olabilirsiniz. Ee, bu seriye son hız devam edeceğiz. Daha yeni başlıyoruz. Bekle beni elmas. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.